Ben bu ülkede her oyunu oynadım. Her oyunda eleştirildi. Savunma oynadım, çok savunma oynuyor dendi. Hücum oynadım, rakip ceza sahasına fazla giriyor ama az sonuçlandırıyor. Pozisyon vermiyorum, diyor ki zaten savunma oynuyorlar hücum oynarken. Yani yapacak bir şey yok.
İfade ettiğim gibi ilk yarı boyunca oyun alanındaydı ve şu anda yine oyun alanında.
Ellerinden öpüyoruz Süleyman Seba.
100.7 FM, non-stop pop.
It's kinda sad that a lot of these females won't date a guy who lives with his mum, but would instead date a guy who lives with his wife.
Ne oldu amına koyayım ya?
Kanka hangi koltuklardan seçeyim ya?
Bakayım bir.
Bak burası boş.
Oğlum bomboş yerden alınır mı? Haritada pembe ağırlıklı nereden varsa oradan alacaksın. Bak şuna lan, pembe, full pembe. Bunu aldır, ikisini de alıyoruz. Ulan hepsi 50 yaş üstüymüş ya.
Ne istedin de vermedim, ağır mı geldi sana sevgim ömrümü?
Ben Ziya Bey'in en çok bu hususiyetini takdir ediyorum. Ben düşünürken o icraata geçiyor. <laughs> Ziya kardeş, senle ben böyle etle tırnak oldukça kimse bizi elinde maşa edemez. O büyük baş, başından büyük işlere kalkışıyor.
Laziyan
Belim koptu, şunları bırakıp dinleneyim.
Bırakırsam game, bırakırsam game, bırakırsam game. Eğer yere bırakmadan götüremezsem game.
Evet ben robotum amına koyayım. Gresyan aldım 31 çekeceğim. Ya 31 mi çekeceğiz, bulmaca mı çözeceğiz amına koyayım? Hangisi yaya geçididir diyor, işaret diyorum kabul etmiyor. Kimindi çözene kadar. Ay ananı s**eyim, trafik lambasına boşaldım.
İnanamıyorum.
Dinceko Sırbistan mı Emir?
Ay oğlum Hırvatistan çaktırma sen, dur ayarla.
Hırvatistan mı?
Boşna Hersek, Boşna Hersek bro. Your best player. Ya oğlum bizde Hırdavat kim var lan? Ha, Livakovic.
Hırdavat kim oğlum? Hırdavat kim amına koyayım?
Doğrusunu unuttum. Hırdavistan amına.
Hırdavistan.
Kolay gelsin. Ben bunları alacağım ama ben denenmemiş istiyorum.
Abi bunları kutudan çıkarttım zaten. Kimse denemedi.
Jelatinini benim batlatmam lazım.
Avantgard ne amına? Avantgard maskesini sikti. Evinde amına koyma.
Ay bu güzelmiş, ben bundan biraz sürüyorum sana.
Ya bırak onu ya.
Abi götüne sok orospu.
Kanka bu nasıl oldu lan?
Oğlum yakıştı lan harbi.
Harbi yakıştı mı?
Mükemmel oldu kanka. Beğendiysen al senin olsun lan.
Harbi misin?
Oğlum lafım olacak amına koyayım.
Oğlum harbi büyük adamsın. ben Bunun şerefine sana baktım.
Sen de canım.
Yarım saat geç geldi.
Peki bela sen benim 30 dakikamı yediysen ben senin ömrünü yerim.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies. Woke up looking for the broccoli. I keep a horn on me. That come my C I P. Ownership, the blueprint is by me.
Bye bye.
Yapılır mı böyle? Sen söyle. I go back to black. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I.
Everybody come on, man, you know so we willing, willing. Anywhere we go, so you know so we willing. Come in on the dance and the girls get drilling. People are come and the people get feeling. Why you feel the girl want piece of something? Why you feel she just a ride up on me something? Anywhere me come and you know so she love 'em.
Bir gün gelecek dönence. Biliyorum.
Tá de lance maconha segurando, vai novinha safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica.
Baba ben o kızla evleneceğim, onu çok seviyorum. Hemen özür dile. Hemen. Neden? Hey! Eğer sebepsiz yere özür dilemeye alışmazsan evliliğe hazır değilsin.
These roads of flames are catching a fire.
Açın efendim.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel ablana kebap.
Muzaffer Caner ben, 37 yaşındayım.
Bu abi biri mi? İsmin ne senin?
Ben Polat Alemdar'ım.
Öyle adamlar ölümden kaçmaz, ölümle yaşar.
Sizce sosyal medyanın faydaları var mı?
Mesela daha aktif oluyorsunuz, daha presentable oluyorsunuz.
Yani presentable derken? Herkesin mutlaka söyleyecek bir şey vardır.
Çok abartılı olmasın.
Oo, abartılı olmasın. Kocaman bir çamaşır makinesi var. Bunu ben buradan kaldıracağım.
Nereye?
Yatak odanıza koyun. Bunun geldiği noktalar... İyi misiniz arkadaşlar?
Selim Bey osurdu mu? Çok tatlı var ya.
Çok pis kokuyor.
İsmail ustacığım burnunu çek de banyoyu görelim.
Kimi de çekeyim de ananı gör.
Selim Bey bir şey içeride olabilir. Bir kapıyı açalım mı desek?
İşte o an.
Üst üste dizdik bak parayı. Ferahini kap kafa bulalım. İsterse gelsinler alayı. Kim hani her duymamış alayım. Wow. Bak tabi İzmir'in alayı. Wow. Ki sisleri yaralım. Wow. Sessizce kaybolun bakalım. Sen haddini yaşalım. Oldu çok az.
Es ist schwer zu sagen, was das Herz schneller schlagen lässt. Die Performance oder das Aussehen. Ein Mann, ein Motor.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok, develer var. Montumun cebinde yok.
I know you say you love me, I know you think you different. I know you think you get a lot of money.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Sağlıklı bir yaşam için yememeniz gerekenler tam liste açıklıyorum. Çok farklısın. İlk defa böyle hissediyorum. Her zaman yanındayım. Hiç ayrılmayalım. Sensiz yaşayamam. Bunları yemezseniz bir ömür boyu sağlık, mutluluk garantisi veriyorum. Hoşçakalın.
Now here you go again, you say you want your freedom.
I don't chase, I attract. What's meant for me will simply find me.
Hell no. But you got no confidence lately. Really wanna run around and chase me.
You give it to me, I'll give it to you. As long as you want, you know I got it.
Baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want, you know I got it, baby.
Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar, déjate llevar.
Girls just wanna dance. Girls just wanna have fun. I don't know your plans.
Yeah, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, you know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah.